Merhabalar sevgili Yaşam Destek TV dinleyenleri, sevgili anneler, sevgili anne adayları. Evet, bugünkü konumuz pamukçuk. Bebeklerin ağzında olan emzirme sorunlarından da bir tanesi olan ve maalesef bebeğimizin de canını çok yakan, onu gerçekten sıkıntıya sokan bir konu. Bebeklerimizin ağzındaki pamukçuk konusuyla ilgili bilgiler vereceğim size. Ve kanalıma abone olmanız konusunu hatırlatmak istiyorum. Yeni videolarda beraber buluşmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yanındaki zile de tıklarsanız ben yeni videolar yüklediğimde haberiniz olur sevgili dinleyenler. Şimdiden bunun için de size çok teşekkür ederim. Evet, emzirme bir annenin bu hayatta karşılaşacağı en muhteşem deneyimlerinden bir tanesidir herhalde. En önde gelen konudur yani. Bebekle sevgi bağını kurarken annelik duygusunda bizleri öğretir aslında. Ve sağlık açısından da çok çok faydalıdır. Artık bunun faydalarını saymaya bile hiç gerek duymuyorum. Zaten başka videolarımda anne sütünün öneminden, emzirmenin öneminden bahsetmiştim zaten. Artık bütün anneler de isterler ki bebeklerini emzirsinler zaten. Bazen emzirme döneminde çeşitli sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bu sorunlar bazen kolay atlatılabiliyor. Bazen de bir uzmanın bilgisine başvurmak durumunda kalabiliyoruz. Doktora götürmek zorunda kalabiliyoruz. İşte o doktora götüreceğimiz konulardan bir tanesi de bebeklerin ağzında bulunan pamukçuk. Bebeğin ağzındaki beyaz beyaz lezyonlar, kabarcıklara aslında pamukçuk deniyor. Bu aslında bir çeşit mantar hastalığı. Yani halk arasında pamukçuk diye böyle bir <laughs> güzel bir sevimli bir hale getirilmiş ama aslında bu bir mantar çeşididir. Mantar da gerçekten böyle çok can sıkıcı bir şeydir. Hani biz büyükler bile dayanamazken maalesef bebeklerimiz de buna karşı çok canları yanıyor. İşte acı duyuyor, ağrı duyuyor. O yüzden de emme konusunda da karnını doyurmakta da sıkıntı çekebiliyor. Doğumdan sonraki birkaç hafta içinde görülür bu pamukçuk. Ya da ilerleyen yaşlarda da görülebilir. Hani sadece süt emen ya da işte doğumdan hemen sonra karşılaşacağız diye bir kural yoktur. Büyük çocuklarda da yani 2 yaş vesaire gibi durumlarda da görülebiliyor aslında. Ben de buna hiç rastlamadım çevremde ya da kendimde ama böyle vakalarda varmış. Şimdi pamukçuğun sebeplerinden bahsetmek istiyorum sevgili anneler. Annenin hamilelik zamanında ya da doğum anında vajinal mantar geçirmesi en büyük nedenlerden bir tanesi. Yani hamilelik döneminizde vajinal mantar yaşadıysanız ya da doğum sırasında zaten vajinal mantara sahipseniz ve normal doğum yapıyorsanız maalesef ki bebeğinizde pamukçuk oluşması kaçınılmaz bir hal alıyor. Bunun dışında ikinci olarak annenin ya da bebeğin kullandığı bir antibiyotik varsa, biliyorsunuz antibiyotiklerin çoğu yan etki olarak mantar yapar. Vajinal yollarla görülen mantarlar yapar. İşte bebek de kullanıyorsa ya da anne kullanıyorsa bazı antibiyotiklerin de böyle yan etkileri olduğundan mantar yine kaçınılmaz oluyor. Bebeğimiz anne sütü alıyorsa meme ucunun hijyeni olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani emzirmeye başlamadan önce ve emzirmeyi bitirdikten sonra mutlaka meme ucunun dezenfekte edilmesi, yıkanması, kurulanması vesairesi gerekiyor. Ve bebeklere sıkıntı yaratmayacak meme ucu kremleri kullanılması gerekiyor. Öyle kafamıza göre ürünler kullanamıyoruz maalesef. Yine aynı şekilde biberon ya da emzik kullanıyorsa bebeklerimiz, ya da onların da dezenfektasyonları çok iyi olması gerekiyor. Dezenfekte derken hani kimyasal bir dezenfekteden bahsetmiyorum. Biberonların da işte kaynar suda bekletilmesi vesaire gibi konular. Diğer bir konu vitamin eksikliği. Özellikle folik asit, B12 ve demir eksikliğinde de görülebilen bir konudur mantar ve pamukçuk. Yani bebeğimizde de bu sıkıntı varsa, biz de hamileyken bu sıkıntıları yaşıyorsak yine bebeğimizin ağzında pamukçuk olmasına sebebiyet veriyor. Dedik ki ilerleyen yaşlarda da görülebiliyor diye, bebekte bulunan bazı gıda alerjileri de pamukçuğa sebep oluyor sevgili dinleyenler. Yine annenin aşırı tatlı tüketmesi ya da şeker hastası olması, yani gebelik diyabetinin ya da normalde de şeker hastası olması, işte benim en çok korktuğum konulardan bir tanesidir. Allah'a şükürler olsun ilk oğlumda bunu yaşamadım ama ikinci çocuğumda da yaşamayacağım diye dua ediyorum. Şu anda hani beni takip edenler bilirler, ben ikinci kez anne olmaya hazırlanıyorum. Maalesef diyabetim var, gebelik diyabetim var. İşte bu konularda beni çok korkutuyor aslında. İnşallah böyle sıkıntı yaşamayacağım. Derken hemen arkasından da şunu söylemek istiyorum. Stres de bazen pamukçuk <laughs> olmasına neden oluyor. Annedeki bulunan aşırı stres bebekte pamukçuk olmasına sebebiyet veriyor. Hemen arkasından gelmesi ne güzel oldu. Kendimi strese sokmamam gerektiğini bu konu bana bir daha hatırlattı.
Pamukçuk belirtileri nelerdir? Onu da söylemeden önce maalesef hani gebe olduğumu söyledim ve nefes sıkıntım var benim en başından itibaren. Kusura bakmayın ne olur, arada böyle bir nefes almakta konuşurken güçlük çekiyorum. Hani anlatırken sanki bu çok isteksizmişim gibi bana öyle çağrıştırırken size de böyle gelmesini istemiyorum. O yüzden şimdiden çok çok özür diliyorum konuyla ilgili. Çünkü nefes sıkıntısı yaşıyorum. Anlatırken özellikle daha çok ortaya çıkıyor bu. Pamukçuk belirtileri nelerdir? Önce belirtilerinden bahsediyorum. Zaten hani en büyük belirtisi zaten bildiğiniz üzere bebeğin ağzının içinde, dilinde, damağında, yanak içlerinde veya diş etlerinde çıkan beyaz lekeler. Hani bazen ilk hamilelik etrafınızdaki de bu konuyu hani unutan varsa ya da işte bilgili çok kişiler yoksa ilk başlarda bunu fark edemeyebiliyorsunuz. Bebeğinizin hani süt emdi de ağzının içi beyaz vesaire zannedebiliyor anne adayları. Orada işte gerçekten hani doktor kontrolü ya da bir bilen, bu işi bilen bir insanın "Aa, bebekte pamukçuk var" diye bilmesi gerekiyor. Ve ondan sonra da doktor kontrolüne gitmeniz gerekiyor. Ya da daha gerilerde başlamıştır. Hani ön taraflara gelmemiştir. Bunu da fark edemeyebilir böyle anne adayları yine. Onun için başka yan etkileri, yani başka belirtilerinin de olduğunu söylemek istiyorum. Yemek yeme isteğinin olmaması, iştahsızlık büyük çocuklarda. Yine küçük bebeklerde emmek istememesi. Çünkü canı acıyor, ağrıyor. Yavrum hani başka türlü de bunu gösteremiyor, bilmiyor. Emme ve yutma güçlüğü yine çeker. Yani bir şeyler yediğinde ağlama ve huysuzlanma görülür. Nadiren de ateş görülür bebeklerde ve çocuklarda. Bu çok nadirdir ama hani ilerlemişse vaka bu ateşe de neden olabiliyor. Yine bu sadece bebekle kalmıyor sevgili dinleyenler. Anne de kendinde hissedebilir, onda da görülebilir. Özellikle emzirdikten sonra meme ucunda yanma veya acı hissi varsa mutlaka bu da bir mantar sebebi olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, zaten bu tedavi kısmında anne ile bebek aynı zamanda tedavi görecekler. Onlardan da bahsedeceğim. Daha büyük çocuklarda mesela 2 yaş ağız pastilleri var. O pastiller bebeğe verilerek bunun önüne geçilebiliyor ve tamamıyla ortadan kalkmadan rahatsızlık asla ilaç kesilmemelidir. Yine tedavilerinden bir tanesi de bebeklerde de yani ne kadar sürer derseniz doktor teşhisinden sonra tabii ki doktorun vereceği bir damla var. 7-10 gün arasında sürer ve o damla bebeğin ağzına damlatılır.
Bulaşıcı olduğundan da demin söyledim, anne ile birlikte tedavi edilir. Anne de emzirme bittikten sonra göğüs ucuna o damladan sürer ve mutlaka hijyenine yine dikkat etmesi gerekir. Elle kesinlikle temizlenmeye kalkılmamalıdır. Kesinlikle ve kesinlikle elle, hani bazen böyle ay anlatmak istemiyorum, böyle yoğmaya falan <laughs> filan kalkıyorlar, temizlemeye kalkıyorlar. Sakın ha sakın öyle bir şeylere girişmeyin, öyle bir şey yapmaya çalışanlara da müsaade etmeyin sakın ama. Ağız içi mukozayı bozabilirsiniz. Bu da daha fazla oluşmasına neden olabilir ve hızlı yayılmasına neden olur. Daha çok artar, daha çok yayılır. Bu da hiç istemediğimiz bir şeydir. Ağız içini bir şekilde temizlemeye vesaire, hani dezenfekte edeyim, temizleyeyim vesaire öyle bir şey düşünmeyin. Daha çok kullandığı şeyler, yani annenin meme ucu ve işte kullandığı biberonlar ve emzikler, onlar hijyen olursa, temiz olursa, işte büyük çocuklarda da yine ağzına soktuğu bir şey varsa onların temiz olması konuyla ilgili zaten gereken tedaviye yardımcı bir unsurdur. Peki ne yapmalı da pamukçuk olmasın? Öncelikle bağışıklık sistemi yüksek olacak. Yani şöyle, biliyorsunuz zaten anne sütü bağışıklık sistemini güçlendirir bebeklerin. Bebekler anne sütü alıyorsa zaten çok kısa sürede aşacaktır bunu. Dışarıdan gelen bir etkiyle eğer olmuşsa pamukçuk. Bağışıklık sistemiyle ilgili bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Annenin de kendine iyi bakması gerekir. Bu durumda bebeğine de iyi bakması gerekir. Biliyorsunuz doğar doğmaz bebeklerde biraz bağışıklık sistemi düşüklüğü yaşanır. Annede de öyle. Çünkü kolay değil. 9 ay bir hamilelik yaşamıştır. Arkasından da bir doğum yaşamıştır. Dolayısıyla bağışıklık sisteminde sıkıntı olabilir. Ama bunlar çok kısa sürede aşılacak şeylerdir. Kendinize ve bebeğinize bu anlamda iyi bakarsanız, eğer Allah da kısmet ederse emzirirseniz zaten hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Bu anlamda bebeğinizin ağız ve diş sağlığı çok önemlidir. Zaten biraz büyüdükten sonra bebekler için olan, altını çizmek istiyorum, bebekler için olan diş macunlarıyla dişlerini fırçalamasını sağlayabilirsiniz bebeğinizin. Yine ağız temizliği çok önemlidir. Çok çok önemlidir. Annenin göğüs pedlerini sık değiştirmesi gerekir. Göğüs pedi bilirsiniz kullanır kadınlar, yani herhangi bir sızmaya karşı vesaire. O da hani sık değiştirmezseniz ıslak duruma gelir. Mantarlarda ıslak alanları ve sıcak alanları çok sever. Islanıp bir de üzerine ısındığı zaman orada mantar oluşumu çok daha kolay olur ve anneden bebeğe de geçmesi bu şekilde sağlanmış olur.
Anne karnındayken önlenebilir mi? Evet, çoğu zaman önlenebilir. Şöyle ki vajinal mantar varsa annede doğumdan önce tedavi edilirse bebeğe geçmez. Bu da mantar oluşumunu engellemiş oluruz zaten kafadan. Yine rahim ağzında herhangi bir rahatsızlık varsa o da doğumdan önce halledilirse bebeğe normal doğum yapılacaksa bebeğe geçme olasılığı ortadan kaldırılmış olur. Yine bebek mantarla karşı karşıya gelmemiş olur ki tek temennimiz de budur. Öyle pamukçuk deyip de geçmeyin. Gerçekten çok can sıkıcıdır. Hani strese de, çok büyük strese de girmemek gerekir. Tedavisi kolaydır. Dikkat edilmesi gereken şeylere dikkat ederseniz ve tedavisini uygularsanız, işte bebekken damla verir doktorlar. Ama doktor kontrolünde, bakın lütfen hiçbir şeyi doktor kontrolü olmadan asla ve asla kendi başınıza yapmayın. Kulaktan dolma bir şeylerle yapmayın. Babaannem şöyle söylemişti, annem bunu yapmıştı, yengem yeğenime şunu yapmıştı. İnternete yazayım bakayım başına gelenler neler yapıyor vesaire. Hiç bu konulara girmeyin lütfen. Bebeklerde hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde kendi bildiğimizi okumamamız gerekiyor. Çünkü onlar çok küçükler. Hem bağışıklık sistemleri çok düşük, hem daha hayata yeni gözlerini açtılar. Yani her şeyi dayatmak, bir şeyler vermek, yok ağzını şununla temizleyin, böyle çay yapın, öyle gargara bilmem ne. Asla lütfen böyle şeylere girmeyin. Çok basit tedavisi var. İlaç tedavisi. Büyük çocuklarda bir pastil veriyorlar. Küçük çocuklarda da damla veriyorlar. Büyük çocuklar pastil emecek durumda değillerse onlara da damla veriyorlar. Hem anne hem bebek bunu kullanıyor. Temizliğe de dikkat ediyorsunuz. Olay bitti. Yani bu kadar aslında basit bir konu. Lütfen daha daha büyütüp can sıkıcı duruma getirmeyin sevgili anneler. Umarım karşılaşmayız. Ben de umarım karşılaşmam. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.